Evet, Sakaryaspor'un mevcut başkanı Muhammet Kıratlı'yı şu anda canlı yayında arıyoruz. Ee, Sayın Başkanımız bağlanırsa ve bağlanacaktır inanıyorum.
Alo.
Başkanım nasılsınız?
Sağ ol Oktay abicim. Sen nasılsın?
Hamdolsun. Erhan burada, Cavit abi burada, Mücahit burada. Biz buradayız ve az önce şok olduk gerçekten. Ee, çok kritik bir e, durumla karşı karşıyayız.
Cavit abiye de, Erhan'a da, Hüseyin Bey'e de selamlar.
Mücahit, Mücahit'e de.
Mücahit Bey'e de selamlar.
Başkanım, bu yaşadığımız olay gerçekten şok bir olay. Yaklaşık iki saat önce düştü gündeme. Bizler de seyirci kalamadık ve hikayenin içindeyiz. Çok üzücü bir durum. Neler söyleyeceksiniz? Konuya ilişkin herhangi bir temasınız oldu mu? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Ben de maçtan sonra öğrendim öncelikle.
Hı hı. Hı hı.
Yani iyi oynamadığımız bir maçtı.
Hı hı.
E, fakat ne olursa olsun rakibe berabere kalmakta, rakibi en azından aşağı e, yukarı çıkarmadan e, yerinde tutmaktı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, maçtan sonra saat on gibi işte maç bittikten sonra böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımızı öğrendik.
Hı hı. Hı hı.
Sonra biraz araştırdıktan sonra e, durumun e, sizin de dediğiniz gibi herhalde üç sıfır hükmen mağlup olacağımızı ve e, e, bu sonuçtan sonra da e, sorumlulara sordum ben gerçi.
Hı hı. Biraz vahim. Evet. Hı.
Şimdi hocamızla da konuştum.
Hı hı.
Neden dedik böyle oldu?
Hı hı.
Yani hocanın e, şöyle anlatayım size.
Hı hı.
Ben hocanın kabahatinin olduğunu düşünüyorum, ayrı konu. Ama yardımcıların da e, uyarması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Oradaki arkadaşların da e, bu konuda e, yanlışları var. Zaten zor bir süreçten geçiyoruz biliyorsunuz. Birçok sorunla uğraşıyoruz.
Bilmem. Hı hı.
E, tek tek bahsetmek istemiyoruz ama e,
Bu mesele özelinde canınız çok yandı değil mi başkanım?
çok zor şartlarda iyisini yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Efendim?
Bu mesele özelinde canınız çok yandı kuşku yok ki. En azından kötü oynayarak da olsa bir puan almıştık. Rakibimizle aynı puanda kalmıştık.
Şimdi baktığınız zaman Bandırma maçına başladığımızda ilk sezonun ilk maçında bir sıfır öndeyiz ve iki, ikinci golü yakaladıktan sonra işte bir kırmızı kartla oradan iki puanı kaybedip, kaybedip döndük.
Hı hı. Hı. Evet.
Yani o iki kırmızı karttan sonra. Geldik zor bir maçta Iğdır'ı mağlup ettik.
Evet.
Ondan sonraki <clears throat> maçlarda iki mağlubiyet aldık üst üste. Fakat e, Serhat hocamızla beraber bir e, toparlanma sürecine girdik diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, Erzurum gibi zor bir deplasmandan bir puan aldık.
Doğru.
E, sonra geldik e, yine ligin güçlü ekiplerinden Ahmet'i bu sahamızda, kendi sahamızda yendik.
Hı hı. Hı hı.
Ve sezonun en iyi maçlarından bir tanesini orada oynadık derken e, Pendik'e gittik.
Hı hı.
Yani sabah dörde kadar uyuyamadım. Neden derseniz şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Pendik maçında sezonun belki de Ahmet maçından daha iyi oynadığımız bir top vardı.
Cavit abi de işaret etti gerçekten. Mücahit de aynı şeyi söyledi.
Evet.
Yani etkili olduğumuz, karşı kalede çok fazla pozisyon ürettiğimiz bir maçtı.
Yani evet. Bir şeyler ters gidiyor.
Evet.
Hani bir şeyler ters gidiyor da ama sürekli olarak bunların ters gideceği anlamına, anlamına gelmiyor da e, elbet düzeleceğini biliyoruz.
Hı hı.
Biz de bu süreçte biz biliyorsunuz Erzurumspor maçından önce kongre kararı aldık.
Konu. Evet, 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 evet.
Kongre kararı aldık.
Hı hı.
Ee, bize dediler ki hani neden bu saatte kongre kararı aldınız diye.
Hı hı.
Yani şimdi bazı şeyleri görüyorsunuz. İşin içinde olduğunuz zaman bazı şeyleri görebiliyorsunuz. Ama e, işin içinde olmayanlar belki farklı konuşabilir ama e, bir yerden sonra tıkanıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir bir düzen e, yapmaya uğraşıyorsunuz. Bir mücadele etmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı.
altmışıncı yılını kutlayan e, bir sezon geçiriyoruz.
Camianın, evet.
Biliyorsunuz camia, şanlı camia. E, ama e, dediğim gibi bazı şeyler bazen ters gidebiliyor.
Biraz yalnız kaldınız. Biraz yalnız da kaldınız sanıyorum, değil mi?
Valla e, o konulara çok fazla girmek istemiyorum.
Yalnızlaştırıldınız. Girmeyeceğim, evet. Ben de girmeyeceğim.
Yani e, girmek istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, bu duruma geldiğimiz zaman zaten hocamız da zaten bazı şeylere açıklama yaptı.
Hı hı.
E, gereğini ben yaparım diye.
Hı hı.
Ama şu anda kongre sürecine girmişken e, ben hocanın iyi niyetinden şüphe etmiyorum ve takım e, gerçekten bir şeyler oynamaya başlamışken, yani bu, bu maçı saymıyorum, bu maçı özelde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani son üç maçta Erzurum maçından sonra iki maçımızı çok iyi geçirdik diye düşünüyorum ama birinde enteresan bir şekilde farklı bir mağlub- mağlubiyet aldık. Yani e, bazı yerlerde eksiklikler vardı.
Pendik maçı. Hı hı.
Şimdi hocamızla bunları da konuştuk. Ee, yani e, şimdi hocamız e, tabii ki şey yaparak ben burada diyor e, yani gereğini ben yaparım diyor ama yani şurada zaten e, Sarıyer maçından sonra bir devre arası e, olacak ve kongre e, var.
Hı hı. Kongre olacak, evet. Hı hı.
Ben de bu kongrede işte arkadaşlara e, söylüyorum yani e, bu göreve ben kimseye de e, bir şey duydum sanki hani blöf mü yaptım gibi.
Evet, az önce, evet, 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 evet. Ben de blöf yaptığınıza inanmıyorum.
Ha, ben o e, ben kimseye hayatımda hiç kimseye blöf yapmadım bugüne kadar.
Hı. Evet.
O yüzden e, blöf yapmış bir durumum yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, yani biz mücadelemizi verdik.
Hı hı.
E, mücadele yapmaya çalıştık. Bazı arkadaşlarımız biliyorsunuz yönetimden ayrılan arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Bazılarıyla devam etme kararı aldık. Ama e, bazen de e, ne oluyor? Yönetim içinde de bazı yalnızlıklar oluşabiliyor.
Maalesef.
E, onların kararlarıdır. Onlara da saygı duyuyorum. Onlara da bir şey demiyorum. Ama dediğim gibi kongre kararı aldık. Kongre kararında şimdi tam da oraya denk gelmişken geçen hafta işte kırmızı kart olayından sonra bir gündeme e, düştük.
Caner olayıyla Türkiye gündemine düştük.
İşte, evet, biz de gereğini yapmıştık orada. E, E, iki tane oyuncuyu da e, kadro dışı bıraktık.
Kadro dışı bırakarak. Hı hı.
Şimdi e, burada da e, yarın yönetim kurulu arkadaşlarıyla, arkadaşlarımızla görüşeceğiz.
Hı hı.
Artık e, burada ne yapmamız gerekiyorsa buradaki e, süreye göre de hareket ederek bir karar vereceğiz. Yani e,
Başkanım, dönüşü var mı bu hikayenin? Yani öğrendiğiniz kadarıyla söylüyorum. Bugün mesela T F F e, mevcut mevcut evet.
Şimdi
Bir, bu, bu karar bu karar kesinleşir mi? Dönüşü var mı? Yani bir itiraz hakkımız var mı? Onu soracaktım ben.
şimdi bu olayın bu şekilde cereyan etmesi de çok enteresan. Cuma günü ben e, kura çekimine gittiğimde e, Mecnun Başkanımızla, e, e, Federasyon Başkanımızla ve e, ikinci Başkan Vekilimiz Fuat Bey'le bir görüşme yapmıştım.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ondan sonra Mecnun Başkanımız da maça davet ettim. O da sağ olsun beni kırmadı. Bugün de geldi, bir e, <clears throat> yemek yedik.
Evet, evet. Evet.
Ondan sonra da maça geçtik.
Hı hı.
Yani o kendisi e, Mecnun Başkan'la bile ayrılana kadar kendisinin de bu olaylarda bir şeyi yoktu. Yani e, saat onu geçiyordu herhalde ben stat'tan ayrıldığımda.
Evet, evet. Hiçbirimizin haberi yoktu ya. En son Erhan'dan ben bilgi aldım mesela.
Evet.
Evet.
Evet. Böyle bir durum yaşandı.
Hı hı.
Ee, yani ama Sakaryaspor büyük camia biliyorsunuz. Yani e, bu tip, bu tip şeyleri de atlatabil-, atlatabilecek bir camiadır.
Evet.
Burada benim olmam veya başka birisinin olması kişiler çok önemli değil.
Hı hı.
Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Yani Sakaryaspor layık olduğu yere gelecektir. Ben e, bu kadroya e, güveniyorum. E, gerçi e, Ocak ayına kadar e, birkaç takviye yaparak belki e, daha iyi konumlara gelecektir diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü sezon başında baktığınız zaman hangimiz Caner Erkin'e hayır diyebilirdik? E, Kolevesius'a, yani bunların hepsi Süper Lig'den alınmış oyuncular. Sadık Çiftpınar'ın, e, e, daha sonra e, işte Emre Demir geçen sene e, dokuz gol atmış takımda, Emre Demir'in tekrar kiralanması.
Kesinlikle canım, kesinlikle. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
İşte Kakuta ile biliyorsunuz geçen sene altı maç oynamış Kakuta.
Evet.
E, Kakuta kamp gördü bu sene ve e, kilolarından kurtulup e, şu anda iyi bir sezon, iyi bir sezon geçiriyor.
Hı hı. Takımın yıldızı oldu.
E, Kakuta'yı bir transfer yapmış gibi düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bu, bu, bu sene içinde.
Hı hı.
Şimdi e, dediğim gibi yani bir takım sorunlar var, sıkıntılar var ama aşmaya çalışıyoruz.
Başkanım, bir takımın başına gelebilecek, bir takımın başına gelebilecek bütün faciaları biz sekiz haftada yaşadık aslına bakarsanız. Yani evet.
Takımın da başına gelebilecek, yönetimin de başına gelebilecek her şeyi yaşıyoruz.
Evet. Aynen, aynen. <laughs> Her şeyi yaşadık.
Biz e, belki de belki de e, size daha fazla malzeme çıkıyor medyabar.
Heh. Estağfurullah. Amacımız malzeme olmasın. Biz güzel güzel konuşalım istiyoruz başkanım ama çok gerçekten.
Ya, evet. Yok, bizim de bir sıkıntımız yok. Kimseye de bir serzenişimiz yok. Yani e, tabii ki hatalarımızı gördüğümüz zaman kendi hatalarımızı düzelteceğiz. Ama yani e, baktığınız zaman e, bel altından vurulmadıktan sonra, insanları hakir görmedikten sonra e, tabii ki eleştirilebilir.
Estağfurullah başkanım. Sizi, sizi seviyoruz başkanım biz.
Yani hoca da eleştirilebilir, biz de eleştirilebiliriz.
Evet. Tabii.
En başta ben eleştirilirim tabii ki e, bu kurumun başında olduğu için e, illaki, ama dediğim gibi yine e, tekrardan inşallah iyi güzel günler Sakaryaspor'u bulacaktır diye düşünüyorum.
Başkan olduğunuz.
Hocamız mütevazilik yapıp hani bu şekilde konuştu ama dediğim gibi e, yani biz de ya hocaya çok güveniyoruz.
Hı hı. Yarın, evet.
Güvendik de zaten.
Kararı da yarın vereceğiz diyorsunuz.
Bugün bu, bugün bugün bu kararı vermeyelim ama yarın e, bir tekrardan arkadaşlarımızla, hocamızla tekrardan bir görüşelim.
Hı hı.
Yarın bu kararı verelim. Şimdi kongre ve e, milli maç arasına bir hafta kalmışken bilmiyorum ne derece e, vereceğimiz kararı ona göre sağlıklı düşünerek vermek istiyoruz yani.
Erhan'ım var mı sorun?
Başkanım öncelikle teşekkür ederiz bağlandığınız için.
Rica, rica ederim Eren'cim, buyur.
Ee, şuradan şunu anlayabilir miyiz? Serhat Sütlü bu akşam ya da yarın sabah istifasını vermesi durumunda e, şu an için kongre sürecine kadar devam etmesini mi talep edeceğiz?
Ya benim benim fikrimi sorarsan benim fikrim o yönde. Yani ben Fırkaya başından beri
Sizin fikriniz Sakaryaspor'un kararı hocam, başkanım.
Evet, sizin fikrinizi önemsiyoruz.
güvendiğim için, ama arkadaşlarımız farklı bir şey söylerler, hocamız farklı bir şey söyler. Onu da yarın değerlendireceğiz inşallah.
Peki başkanım, söz hakkı doğduğu için de soruyorum. İsterseniz cevaplayabilirsiniz, cevapsız da bırakabilirsiniz. Ee, siz yayına bağlanmadan önce e, Serhat Sütlü'nün göreve getirilmesi konusunda hani ben şahsım adına bir eleştiride bulunmuştum. Hani zaten Sakaryaspor'un soru işareti olarak geldiği bir süreçte yine soru işareti bir hocayla anlaşılması konusunda, ama tabii ki de diğer hocalarla görüşmelerinizde de bilinmediğimiz X faktörler var. Ee, bazı hocaların gerek maddi, bazı hocaların gerek kadro konusunda.
Evet.
Bu kısmı da bence açıklarsanız kendinizi daha izah etmiş olursunuz diye tahmin ediyorum.
Tabii ki Sakaryaspor'un öncelikle e, maddiyatı e, önde gelir, maneviyatı önde. Yani biz e, Sakaryaspor'un bir kuruşuna zeval gelmesin diye uğraş veren insanlarız. Ama e, Serhat hocamız da e, bildiğiniz gibi e, bizim evladımız bir.
Bizim evladımız.
İkincisi yani önemli takımlarda e, yardımcı hocalık yapmış bir e, e, hocamız.
Hı hı.
Yani e, bugün baktığınız zaman e, bazen bir, bir yerlerden başlaması gerekiyor insanların. Yani ben de Sakaryaspor Kulüp Başkanlığı'na burada başladım. Tabii ki beni de eleştireceksiniz. Hani bir, bir kulüp başkanlığı, ben daha önce yöneticilik yaptım ama kulüp başkanlığını ilk defa yapıyorum.
Elbette.
Yani daha önceden biliyorsunuz semtimizin takımı Erenler Spor'da ben yöneticilik yapmış bir insanım.
Yani evet.
Ve bunu da yirmi beş yirmi altı yaşlarında yapmıştım yani.
Evet.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Yani şimdi baktığınız zaman hoca da bir yerden başlaması gerekiyor. Ben hocaya inandım, güvendim. Neden derseniz. Yani ben hocanın idmanlarını seyrettim. Ben e, daha önce de idmanları seyrediyordum. Hocanın idmanları bana çok farklı geldi. Yani çalışma sistemi çok farklı geldi.
Fark vardı değil mi?
Yani bilmiyorum sizler seyrettiniz mi? Erhan Bey seyretmiş olabilir belki ama e, Cavit abiyle e, Mücahit Bey seyrettiler mi bilmiyorum yani.
İşte. Yani İr,
Tamam mı?
İrfan Buz dönemine göre daha fazla takımın taktik çalıştığının
Evet.
Taktik çalışması çok fazla ve e, güzel de bir e, şeyi var.
gözlem...
Yani çalışma e, sistemi var. Ben hocadan bu yönden e, memnunum. Ha bu hata sırf bunun hepsini de hocaya vermek yani bana doğru gelmiyor. Hataysa hepimizin hatası. Biz kendimizde de hatayı buluyoruz. Yani hepimiz maça dalmışken e, bazı şeyleri göremeyebiliyoruz veya bizim oraya e, koyduğumuz arkadaşımız da görememiş olabilir. Ondan sonra yani onlar da biliyorsunuz yani e, günün birçok saatini Sakaryaspor harcadıkları için beyinler bazen duruyor.
Evet.
Bazen e, bakıyorsunuz da e, yani bir şey söylerken bile kafanız farklı bir tarafta olabiliyor.
Aynen.
Yani bu da bizim başımıza gelecekmiş demek ki. E, yani bu da geldi.
Kalkar mıyız başkanım? Düştüğümüz yerden kalkar mı yiğit? Yiğit düştüğü yerden kalkar.
Ya bizim biz zoru seven insanlarız biliyorsunuz.
Evet.
Sakaryaspor'a başkanlık yaparken biz e, zor zorları başarmak için geldik. Ha kolayı herkes başarır dedik, zoru yapalım dedik. Ha tabii ki zorlukların içinde bazılarını yapıyorsunuz ama bazıları da geri, geri kalmış olabiliyor yani.
Çok da zormuş. Çok da zormuş başkanım. Çok da zormuş. Evet.
Yani şu anda bu saatten sonra başka bir hoca gelse daha iyi e, iş çıkarır mıydı? Bu önemli. Yani bu başka hoca daha iyisini yapamazdı, bırakır giderdi diye düşünüyorum. Yani şimdi bizim evladımız diye işte e, Serhat Hoca böyle e, özveriyle davranıyor. Yani e, ben öyle düşünüyorum ama arkadaşlarımın fikirlerini de alacağım tabii ki yani.
Evet.
Bir, bu bir, bir daha araya gireceğim.
Hı, buyur, buyur. Ha, Erhan Hocam.
Ee, başkanımızın bu konuşmalarından sonra kafamda iki soru canlandı. Başkanım yine e, teşekkür ederim içten cevabınız için. Bir, Hakan Keleş de Sakaryalı.
Rica ederim.
Yeteri kadar e, Sakaryalı kimliğini size hissettiremedi mi? Hem maddi hem manevi. E,
Yok, onunla da bir sıkıntımız yoktu ama e, biz e, o gün dediğimiz gibi e, biraz da şimdi <clears throat> örnek veriyorum, Yalçın Hoca da e, yani dokuz tane yardımcısı olan bir hocaydı. Yani değişik bir taktikle çalışıyor.
Evet.
Yani e, dokuz tane yardımcısı olan bir e, hocamız. E, şimdi onun da sistemi farklı. Yani onun da e, sistemi çok farklı ama bazı yerlerde de bizim biliyorsunuz harcama limiti, hoca da harcama limitine giriyor.
Tabii tabii.
Yani bazı yerlerde tıkandığımız noktalar oluyor. Bunları açıklayamıyoruz ama.
peki Tuncay Şanlı niye düşünülmedi başkanım?
Efendim?
Tuncay Şanlı ismi niye düşünülmedi fazla?
Hiç gündeme gelmedi ama Erhan o isim.
İşte niye hiç gündeme gelmedi?
Yani şimdi bu biliyorsunuz top,
Sizin cephenizden merak ediyorum sadece.
yani o gün yaptığımız toplantıda yani o isim de geldi. Niye gelmesin? Yani geldi. Ama biz sıraya, sıralamaya göre değişik bir şey çizdik. Yol haritası çizdik. E, ve e, yani bazı arkadaşlar işte biz Hikmet Karaman'la da görüştük.
Evet. Bundan haberimiz yoktu bak.
Ona bakar.
Bunu yeni duyduk.
Ben yazdım,
<laughs>
Yani
okumadığım için.
Yazdı mı?
e, ona bakarsanız onunla da görüştük.
Evet. Evet.
Şimdi e, bazı şeyler var, bazı şeyler anlatılamıyor. Şimdi Hikmet hocamız veya İsmet Taşdemir'le de görüştük.
Evet.
Onu da biliyorsunuz.
Evet. İsmet Hoca ile görüştünüz biliyorum.
Yani şimdi e, bazı hocalar dedi ki yani e, altı tane oyuncu almamız gerekir.
Hı. Hı.
Yani şimdi biz zaten bir limit sorunuyla uğraşıyoruz. Yani biliyorsunuz Rami Başkan, ona da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Evet. Hı hı hı.
E onunla beraber biz e, bir çalışma yaparak seksen beş milyon olan limiti e, sermaye arttırımıyla beraber iki yüz kırk milyona çıkartabildik.
Biz de tekrar iletiyoruz. Hı. Hı hı.
Ama ucu ucuna limit kullanabildik. Yani şimdi ben altı oyuncuyu nasıl alabilirim size soruyorum. Yani bu kadar şeyden sonra nasıl altı tane oyuncu alabilirim? Yani bir, bir, birilerini göndermeniz gerekiyor değil mi? Kısa zamanda da bunu yapamazsınız zaten.
Evet. Evet.
Yani yapamazsınız. Yani bunu bir hafta iç, içinde altı kişi gönderip altı tane e, oyuncu alabilir misiniz? Yani yani biz çok e, şöyle e, üç büyükler gibi takım değiliz ki yani bir şeyimiz olsun da işte biz bunları şurada değerlendirelim de şuradan şunları alalım diye.
Aynen.
Biz kısıtlı imkanlarla bir şeyler yapmaya uğraşan bir e, kulübüz. Ama dediğim gibi yani
Bu bağlamda en doğrusu Serhat Sütlü geldi size. Serhat Sütlü de zaten bu anlamda e, inandığınız, güvendiğiniz bir isimdi. Şehrin evladıydı. Böyle anlıyorum ben.
evet.
Ve Serhat Sütlü'ye karar kıldınız.
Ben hala çok güveniyorum hocamıza.
Ben de güveniyorum bu arada ama bu hata beni de
Yani çok morali bozuktu.
Ben bir soru sorabilir miyim?
üzdü. Tabii tabii.
Yani çok morali bozuktu. Yani e, kendisine o da yani, yani e, tamam hocam senin kabahatin var.
Canı yanmıştır kardeşim.
Yardımcılarının da kabahati var. Eyvallah. Ama <laughs> ne bileyim yani nihayetinde e, olan yine e, bizim yönetim kuruluna oluyor diye düşünüyorum.
Hepimiz kabahat yapıyoruz ya. Evet.
Yani anlatabildim mi?
Hırsızın hiç mi suçu yok?
Yani yine sorumlusu biziz, tamam eyvallah.
Eyvallah.
Biz de cezasını çekeriz. Yani problem yok. Ben de Serhat Hoca gibi düşünüyorum yani.
Ee, başkanım Mücahit Bey'in de bir sorusu olacak.
Başkanım, yayına katıldığınız için çok teşekkür ederiz konuşmalarınız için de.
Rica ederim. Evet.
Başkanım, şimdi kongre kararı aldınız. Burada bir büyüklük yaptınız. İşte e, Caner'le Burak'ı da kadro dışı bıraktınız. Burada da taraftarı çok olumlu yönde, yani kamuoyu bu konuyu sizi takdir ediyor da.
Evet.
Başkanım, Serhat Sütlü konusunda da yarın devam kararı alırsanız peki kamuoyuna nasıl bir açıklama yapacaksınız başkanım? Yani şimdi yirmi üç milyona yirmi beş milyona aldığımız Caner'i kadro dışı bırakabiliyoruz da hocam.
Az evvel yaptıklarını yapacak.
Şimdi çok basit bir hatayı yapan bir teknik heyet diyeyim. Kimse kim yaptıysa artık. Yani bunu kamuoyuna nasıl açıklarız başkanım?
Yani bunun da cezasını ben çekerim diye düşünüyorum yani.
Aslında açıklamaya çalıştı Mücahit. Wow. <laughs>
Bunun da cezasını ben çekerim. Serhat Sütlü hocamızı getirirken nasıl ki insanlar bir şeyler söyledi, inisiyatif aldı.
Eyvallah başkanım. İnisiyatif aldınız. Evet. Hı hı.
Ben ya Mustafa Denizli o gün bu hatayı yaptığı zaman hoca Mustafa Denizli gitti mi?
Hı.
Bilmiyorum ya.
Gitmedi. Gitmedi Erhan.
Gitmedi.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Gitmedi. Ben biliyorum gitmedi. Cavit abi sen daha iyi bilirsin.
yirmi beş sene olmuş, yirmi beş sene olmuş devam etmiş.
Evet gitmedi.
Zaten o haberi
Evet.
Ben
Hala da devam.
okuyordum
Evet.
Serhat hocamıza sonuna kadar güveniyorum.
başkan. Başkan konuş.
Eyvallah hocam. Bu cümle önemliydi.
Futbolcularımıza da sonuna kadar güveniyorum.
Bu cümle önemliydi. Ben Serhat Hocam ve teknik ekibime sonuna kadar güveniyorum. Bu bir hataydı diyor.
Tek yardımcılarına da güveniyorum.
Bu insan...
Aa bu bir e, hata oldu.
Evet.
Eyvallah. Ha, ben de şurada e, devre arasına bir maç kalmışken, kongreye bir maç kalmışken, yani benim düşüncem, kendi düşüncem yine söylüyorum.
Hı.
Hani insanız, hepimiz hata yapabiliyoruz. Şimdi e, bir maç kalmışken ben hocanın bırakıp gitmesi.
Kongreye bir maç kalmışken diyelim. Devre arasında daha var başkanım ama kongreye bir maç
Ya devre
Yok, devre arası değil,
kalmışken.
arasına derken milli maç arası.
milli araya gireceğiz.
Milli ara, bir de milli araya giriyoruz.
Evet, Sarıyer
Evet,
O sırada
maçından sonra milli araya gireceğiz.
milli, milli maç arası.
Serhat Hoca'dan faydalanıyorum. Cavit abi bir sorun varsa alayım, ondan sonra başkanımı göndereyim.
Yok yani şimdi ben şimdi mesajı aldım.
Teşekkür ederiz.
Yani başkan diyor ki burada e, yani bu durumdan biz kendi çabamıza çıkacağız dedi zaten.
Heh. Heh. Çok şükür.
Buna şimdi ne diyebilirsin ki?
Hı hı.
Yani kendi çabamıza çıkacağız dedikten sonra e, tabii kendi fikrini söylüyor yarın yönetim toplantısından sonra.
Hı hı.
Şimdi e, İsmet Taşdemir'le falan görüşürken başkanım keşke deseydiniz size altyapıdan altı seçenek sunabilirim gibi bir cevap verebilirdiniz diye düşünüyorum.
Sunmuştur başkan. Mutlaka o yüzden de İsmet Taşdemir olmamıştır.
Altyapıdan altı seçenek sunabilirdiniz.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi e, bazı hocalar e, şunu <laughs> yapmaya çalışıyor. <coughs> Altı tane altyapıdan oyuncu verebiliriz, doğru.
Evet.
Yani bize de bir fazla bir maliyeti olmaz. Bu benim de işime gelir.
Evet, kesinlikle.
E, ama hocanın hocanın işine gelir mi işte? Onu bir hocaya sormak lazım yani.
Gelmiyor.
Ne, ne kadar yani isim vererek gelen insanlar var. Yani e, o yüzden bazı şeyleri konuşamıyorum burada. Yani daha doğrusu da onu birebir de konuşuruz.
Biz yine de bağlandığınız için çok teşekkür ederiz başkanım. Bu akşam böylesine kritik bir gecede, böylesine kritik bir anda bize bağlandınız.
Rica ederim. Rica ederim. İyi, iyi yayınlar diliyorum. Tabii ki böyle olmasını istemiyordum. Moralim de biraz bozuktu. Biraz geçtikten sonra dedim ki yani biraz da insanlara e, bir şeyler aktaralım, söyleyelim.
Evet.
Ama benim düşüncelerim bu şekilde.
Siz sonuçta bu camianın başındaki isimsiniz. Bizim için kıymetlisiniz. Ee, hı.
Düşüncelerim de doğru olmayabilir, yanlış olabilir. Ona da bir şey diyemiyorum. Yarın dediğim gibi arkadaşlarla konuştuktan sonra ona göre bir kararımızı veririz. Cavit abi sana da selamlar, saygılar. Teşekkür ederim. Ee, Erhan'cığım sana da, Mücahit Tekeş sana da iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun başkanım. İyi akşamlar.
Oktay abi sana da iyi yayınlar.
Seviyorum seni başkanım. Çok güzel adamsın.
İyi akşamlar başkanım.
Sağ olun, saygılar.
Tekrar söylüyorum. Allah yardımcımız olsun diyorum. Kritik bir an, e, kritik bir gece, dinamik bir süreç. E, ama ben inanıyorum ki kalkacağız buradan.
Ama kimse düşmesin, kimse düşmesin diyorum.
Hı. Hı.
Biz bu e, Altından kalkarız yani bu iş. İnşallah Sarıyer maçıyla bir, bir çıkış yaparız diye düşünüyorum.
Eyvallah başkanım. Çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız. Bu önemli gecede, bu kritik anda bize bağlandınız.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar başkanım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Evet.
Yani e, başkanın açıklamalarını ben not aldım.
Hı hı.
Araştırdıktan sonra durumun üç sıfır hükmen mağlup olduğumuz sonucuna vardık.
Hı hı.
Bu sonuçtan sonra e, yapabileceğimiz bir şey yok.
Evet.
Hocamızla konuştuk, zor bir süreçten geçiyoruz ama asıl sorumluluklar aslında e, yardımcılarını işaret etti orada.
Hı hı.
E,